Ne var hamuruna? Hakka mahdik var hamuruna.
Şimdi amca öyle ne yapıyorsun? Kemiğin içindeki
İliği çıkarıyoruz, pisliği.
iliği çıkarıyorsun. Bir de öbür taraftan kanı boşaltıyorsun.
Kan. Ee,
Evet, palamudu takoz keserseniz mutlaka o ilik yağını ve kanını oradan almak lazım.
şey için. Tuzlayacaksan, salamura yapacaksan.
Tuzlamak için. Yiyeceksin, mesele yok.
Yiyeceksin, işkembesi gibi yersin tabii taze.
Evet, Zelek'te palamut tuzlama zamanı. Balık biraz ucuz. Herkes kendine,
Zelek'te mi ucuz? İstanbul'dan daha ucuz İstanbul'da.
yani denizde ucuz diyelim palamut. Peki amca oraya soktuğun o odun ne odunu?
Süpürge sapı.
Evet, gördüğünüz gibi bir orada deliği var.
Başka yok dedi, oraya girmiyor.
Bir de öbür tarafa girmez mi? Bak dene girecek.
Girmiyor. Uğraşma.
O kanı alman lazım.
Kan orada yok. Kan burada var, bu tarafta. Böyle aldık, oldu loku.
Evet, ondan sonra suyun içine.
İyi koşan.
Sevimli köpeğimiz de balıkların işkembelerinden ve baş bölgesinden yararlanıyor.
Hem de sevimli. Sevimli.
Değil mi amca sevimli?
Yok ya, çok deli ya.
Olabilir, ne yapsın, sokakta yaşıyor. Nice deliler var amca, bu onların yanında çok iyi. Değil mi canım? Palamutu tuzlayınca ne zaman yiyeceksin amca?
Ne yarın yersin de hoşuna, ne zaman istersin.
Yok yok.
Yaza da yaza.
Yani tuzlu palamut kahvaltıda çok iyi oluyor değil mi? Kavurma gibi.
Her şeyde olur. Yaza yiyeceğiz, yaza. Sinek. Onu yemedin.
Amca balıkları gidip gidip nereden getiriyorsun?
Dondurucudan.
Niye koydun amca dondurucuya?
Böyle iyi ayıklanıyor.
Yani tam dondurmadın, biraz sertleştirdin değil mi?
Yok. Evet.
Evet, palamut balığının eti yumuşak olduğu için biraz dondurucuda sertleştirip kesmekte yarar var.
Ya getirdiğim gibi koydum da hemen oraya.
Palamut keserken en büyük keramet nerede amca? Bıçakta mı?
Evet. Çok keskin olması lazım. Ustura gibi. Neredeyse sakal tıraşı olabileceğin bıçak olacak.
Yoksa balığı dağıtır.
Domates de öyledir. Domatesi de çok keskin bıçakla yapacaksın.
Evet, bu balıklar beşli balık. Bunun bir büyüğü de var, dörtlü.
Ha, bak eski balık ha. Ha, zehir. Biraz sanki eski balık.
Ne o amca? Nerede?
Ha, ne? Solungacından anlıyor.
Yok ya. Kısmetini bekliyor.
Ha.
Bu mevsimde Rize'de bolca mandalina da var. Öyle gördüğünüz gibi. Evet, hepinize Rize'den selamlar, sevgiler sunuyorum. Kalın sağlıcakla.